İyi ki okumamışım okul falan ya. İyi ki okumamış. Şu okullar nasip olmamış. Şu diplomalar nasip olmamış. Allah'ıma ne kadar hamd etsem azdır. Allah saptırmadı bugüne kadar, bundan sonra saptırmasın.
İyi ki okumadım der mi bir insan ya? İyi ki okumadım var mı ya? İyi ki okumadım demek, gerçek muallim olan Allah'ın hocalığını reddetti demek. Bizim muallimimiz Rabbimizdir. Neyi okumuyorsun ya? Nasıl okumamak yani? Okumama ile övünmek çürümenin dibidir. Okumama ile övün ama okuyanların ürettiği uçağa bin. Ya okumama ile övün ama televizyon imkanını kullan. Değil mi? Fotoğraf çekmek haramdır de, bu beyanı kameralara bakarak söyle. Aferin be. Bilmiyor musun o kameradaki o görüntü, fotoğrafların hızlı hızlı görüntüye gelmesidir. Her görüntü bir fotoğraftır be. Ayıp ya, ayıp, ayıp ya.